Evet arkadaşlar, şimdi ben bu tokalardan tam 30 tane aldım. Şimdi sizlerle birlikte bir tane bileklik yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Üstüne bir tane daha böyle koyup bunları çıkarıyorum. Böyle yapa yapa gideceğiz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şimdiden böyle oldu. Şimdi devam ettiriyoruz. Böyle. Şimdi yeşili takıyorum. Siz hiç böyle bunlardan yaptınız mı? Yorumlara yazın. Şöyle.
Nisa ne kadar güzel oldu kızım.
Pembe takıyorum. Mavi. Şimdi pembeyi de yapalım. Bunları geri alalım. Bakın şöyle oluyor. Şimdi bir tane sarı koyalım. Sarı hiç yapmamıştık. Ter rengi. Onları geri alalım. Bir tane kahverengi takıyorum. Şöyle. Bir tane de mavi takıyorum. Bir tane sarı. Bunları geri alalım. Bir daha. Bir tane pembe. Şöyle. Bir tane daha kahverengi. Bir tane turuncu. Bir tane yeşil. Tamam. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bakın böyle oldu tam. Güzelse yorumlara yazın. Çok güzel oldu bence.